Selamünaleyküm gönlü güzel takipçilerim. Arısoyun Hobileri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize Mevlana diyarından şöyle kucak dolusu selamlar, kucak dolusu çiçekli günler diliyorum değerli dostlarım, değerli takipçilerim. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizleri de soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz arkadaşlar. Evet, şöyle bugün sizlerin karşısına çeşit çeşit tam on iki çeşit yaprak güzellerimle geldim arkadaşlar. Evet, on iki çeşit yaprak güzelim. Bakın hepsi bir ayrı güzel. Hepsi bir farklı güzel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim şu güzel kızlarıma bakar mısınız? Şu min-, minicik minicik arkadaşlar. Bakın hepsi bir farklı minicik minicik benim güzel kızlarım. Bakın şununla şu aynı değil arkadaşlar. Bakın yaprak formundan da ve renginden de belli zaten. İkisi de aynı yerde duruyor. İkisi de sabah güneşi alıyor. Bakın bu daha bir güzel. Bu bir ayrı güzel ablaları. Evet. Şöyle önde de yetiştirmeye başladığım, böyle bu şekilde bardakta ektiğim diğer yaprak güzellerim var arkadaşlar. Şu güzelliklerimin güzelliğine bir bakar mısınız? Maşallah benim güzel kızlarıma. Evet, şunlar arkadaşlar büyüdükçe, güneşi gördükçe rengi daha bir değişik olacak. Bakın şurada arada bir farklı tür daha var. Bakın şununla şu aynı değil arkadaşlar. İleriki zamanlarda büyüdüğünde sizler de anlayacaksınız aynı olmadığını. Bakın bununla bu aynı değil arkadaşlar. Tabii şu da bir farklı yaprak güzelim benim. Bu benim her zaman için olmazsa olmazım. Kipiriyim. Benim kipirik kızım bu arkadaşlar. Bu da yaprak güzelim böyle bu şekilde kipir kipir açanı. Hele şuna ne demeli? Bu kınalı bu ya. Bu benim kınalım. Ben bunun ismini kınalı koydum arkadaşlar. Bu yaprak güzelimin ismini. Şu da e, yeşil açıyor arkadaşlar. E, bulunduğu ortama göre bu yaprak güzellerin hepsi renk değiştiren çiçektir. Şimdi yaprak güzellerine ne vitamini vereceğim? Bugün yaprak güzellerine demir vitamini vereceğim arkadaşlar. Neden vereceğim? Niye vermeliyiz? Yaprak güzellerinin bakımından bahsedeceğim sizlere. Evet, yaprak güzeli çiçekleri arkadaşlar baharda geldi. Şimdi e, bu şekilde coşmaya hazırlanıyor. Bakın bu şekilde güzel güzel büyümeye başladı arkadaşlar. Zaten yaprak güzelleri kolay gelişen bir çiçektir. Fakat sulamasına dikkat edersek, eğer ki suyu aşırı kaçırırsak arkadaşlar, en çok sevdiği hastalıklardan biri de un biti hastalığıdır yaprak güzelleri. Ben bu uğurda çok çiçek kaybetmişimdir. Sadece yaprak güzelinde. Diğer çiçeklerimde elhamdülillah un biti olmadı ama yaprak güzelinde birkaç sefer e, kaybetmiş olduğum oldu arkadaşlar. Bu da neden olur? Ya havasızlıktan olur, ya çok sulamadan olur, ya da mevsim değişikliğinden olur arkadaşlar un biti. Buna dikkat edelim. Mevsim değişikliğinde çiçeklerimizi sulamamaya, az sulamaya e, gayret edelim arkadaşlar. Evet, yaprak güzellerinin bir ismi de e, kolyoz çiçeğidir arkadaşlar. Yaprak güzellerinin çeşitleri çoktur. Birçok çeşidi vardır. Bende de on iki çeşidi var arkadaşlar. Bakın tekrar göstereceğim. Bunun ikisi farklı arkadaşlar. İkisi aynı değil. Yaprak formları farklı.
Yaprak güzeli çiçekleri arkadaşlar toprak çeşidi aramaz. Ee, bahçe toprağı, çiçek toprağı karışık ekiyorum ben. Bakın şöyle göstereyim. Bahçe toprağı ve çiçek toprağı karışık gördüğünüz gibi. Şunda da e, bahçe toprağı çok, çiçek, e, çiçek toprağı çok. Bunda da bahçe toprağı az. Çünkü o zaman toprağım azdı arkadaşlar. E, bahçe toprağı. Bakın bunu e, yarıdan fazlası bahçe toprağı yaptım. Çünkü çiçekler bahçe toprağı, çiçek toprağı karışık olursa ikisi birlikte o zaman daha güzel büyür. Bu özellikle yaprak güzelleri ve kalançolar için ve sardunyalar için çok çok önemli arkadaşlar. Sardunyalarınızı, kalançolarınızı, yaprak güzellerinizi ektiğiniz zaman muhakkak bahçe toprağı ve çiçek toprağı karıştırın. Tek başına, tek başına bahçe toprağı sert olur. Ee, tek başına çiçek toprağı da çok kavi oluyor arkadaşlar. Böyle nasıl diyeyim? Özü olmuyor, böyle e, kum gibi dağılıyor. Ama ikisi birlikte olduğu zaman hem geçirgen oluyor arkadaşlar hem de besleyici oluyor. Çiçeklerimizi daha güzel besliyor. Ben elimden geldiği kadar çiçeklerimi bu şekilde ekmeye çalışıyorum. Evet, bugün şöyle çiçeklerimize e, en sevdiği kürden bahsedeceğim. En sevdiği kürden vereceğim arkadaşlar. Bugün çiçeklerimize demir vitamini yapacağız. Şuradan da şu minik kızımı da göstermek istedim. Bakın şu güzelliğime bakar mısınız? Bu benim tatlı kızım benim. Evet arkadaşlar, çiçeklerimize bizlere demir e, eksikliği yapan e, çay. Bugün çay kürü vereceğim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sahurdan kalan demlikteki çayım arkadaşlar. Bugün bunu vereceğim. Çiçeklerimize e, demir vitamini yapıyor. Bizlere demir eksikliği yapan çay çiçeklerimize demir vitamini yapıyor arkadaşlar. Ve bu yaprak güzellerinin bir ismi de çaydan geliyor arkadaşlar. Yani bir ismi de çay çiçeği. Bu yaprak güzellerini. Çünkü çayı çok seviyor. Ayda verebilirsiniz, on beş günde verebilirsiniz. Hiç fark etmez. Yaprak güzelleri çiçeği çayı çok seviyor. O yüzden bir ismi e, kolyoz e, çiçeği, bir ismi yaprak güzeli, bir ismi de çay çiçeği arkadaşlar. Çayı çok sevdiği için şu güzelliğime bir bakar mısınız? Evet. Şu güzelliklerim artık renginin koyulaşmasını istiyorum arkadaşlar. Çünkü bu yaprak güzelleri güneşe göre, ışığa göre renk değiştirdiği gibi aynı zamanda da e, çay vitaminini e, düzenli bir şekilde verirseniz ona göre de renk değiştirir arkadaşlar. Çünkü çay çiçeklerimize özellikle yaprak güzellerine renginin koyulaştırmasını sağlıyor. Benim şöyle bir litre e, suyum var arkadaşlar. Bakın bir litre sudan şöyle bakın zaten gözüküyor. Bir bardak eksik bakın. Yani yarıdan fazlası su dolu. Buraya kalan bu, bu bir bardak kısmına ben çay çekeceğim arkadaşlar. Dem çekeceğim. Sahurdan kalan çayım vardı. Ben bunu dökmedim. Ee, çiçeklerime vermek için şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle benim güzel kızlarıma şifa olsun diye. Bakın yarıdan fazlası su dolu. Normal dinlenmiş su. Üstüne bir litre şişenin içine bir su bardağı bu şekilde gördüğünüz gibi çay çekiyorum.
Ve bunu evdeki tüm çiçeklere verebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü çiçeklerimizi suladığımız sürece çiçeklerimizin vitamini ve demiri gidiyor arkadaşlar. O yüzden çiçeklerimizin demir vitamini de ihtiyacı var. Bu demir vitaminini gördüğünüz gibi çayla elde edebiliriz arkadaşlar. Çay çünkü zaten çiçeklerimizin, çoğu çiçeklerimizin çok sevdiği bir vitamindir. Özellikle yılbaşı çiçeği ve bu şekilde yaprak güzeli. Gördüğünüz gibi bakın bir su bardağı gelecek şekilde tüm saksılara veriyorum arkadaşlar. Şöyle şifa olsun diye. Ben yaprak güzellerini çok seviyorum arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Evime misafir olmak istiyorsanız evi bana gelirken iki dal yaprak güzeli getirin. Seviyorum, ne yapayım? Ben de yaprak güzeli. Herkesin bir sevdiği çiçek var. Ben de yaprak güzeli ve dikenler tacını çok seviyorum. Şöyle ben şu güzel kızıma da vermem lazım. Şuradaki kenardaki koyulukları daha güzel koyu olsun diye arkadaşlar. Şöyle o şifa olsun. Sahur çayımızla çiçeklerimizi bu şekilde vitaminleyelim arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone değilseniz, kanalıma abone olursanız, zil bildirimlerinden de tümünü işaretlerseniz tüm yeni videolarımdan, tüm yeni çiçeklerimden ilk önce sizler haberdar olursunuz. Şu güzel kızıma bir bakar mısınız? Bu güzel kızıma da vereyim ki şu kalan yaprak kısımları da koyulaşsın arkadaşlar. Bakın şu etrafında koyulaştırsın. Her tarafı bu şekilde mosmor olsun benim bu güzel kızım. Şöyle bakın. Bir su bardağı gelecek şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, hepsine verdim. Şöyle yaprak güzellerimi de bir araya getirmek istiyorum. Çünkü bir araya getirip de şöyle e, e, uzaktan da izlediğim zaman seyrine doyum olmuyor arkadaşlar. Bu güzel kızlarıma daha vermek istemiyorum. Bunlara şöyle bir e, büyük saksıya geçirdiğim zaman kür vereceğim arkadaşlar. Daha bunlar şimdi küçük. Kökleri daha bunların zayıf. Şimdi verirsem bunları kuruturum arkadaşlar. Hele benim şu tatlı kızıma, hele benim kipiriğime. Siz nasıl güzelsiniz ya. Siz nasıl güzelsiniz. Evet arkadaşlar, şu güzel kızlarıma bir maşallah alırız diyorum, öyle değil mi? Hepinize Mevlana diyarından kucak dolusu selamlar diliyorum. Bugün çiçeklerimize çay kürü verdik. Şifa olsun diyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle.